Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın elli birinci bölümünde neler olacak? Çok önemli gelişmeleri aktaracağız. Çünkü elli birinci bölümde gerçekten e, sizleri çok e, flash sahneler bekliyor. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız haberleri kaçırmamak için. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi neler olacak? Hemen onu başlayalım, sizlere aktaralım. İlk öncelikle Ferit ve Seyran kendine, ikisi birbirine daha da yakınlaşacak. Şimdi ilk başta şunu söyleyelim. Seyran'ın babası Kazım Ağa Seyran'ı evinden alıyor, kaldığı evden ve bir yere kaçırıyor. Ancak Ferit de yine aynı şekilde evde tutuluyor ama Ferit evden kaçmayı başarıyor. Evden kaçmasıyla Seyran'ı babasının elinden kurtarıyor ve bu şekilde de bir eski dağ evine sanırım götürüyor gördüğümüz kadarıyla. Ve bu ikili burada yakınlaşıyor arkadaşlar. Yani yeni bölümde Seyran'la Ferit'i daha yakın bir şekilde göreceğiz. Daha yakın ve aşklarını tekrardan debreştiği bir bölüm göreceğiz. Bununla birlikte ikili yeni bir hayata başlayacak. Yani sıfırdan yeni bir hayata başlamak isteyecek ve şunu da belirtelim tekrardan, Pelin'in çocuğunun da Ferit'ten olmadığı yavaş yavaş ortaya çıkacak. Zaten en önemli husus da bu. Ve aynı şekilde bir kişi de Pelin'in çocuğunun Ferit'ten olmadığını biliyor. Yani bir kadın var ve o kadın Pelin'in çocuğunun Ferit'ten olmadığını biliyor. O nedenle bunu ağalara söyleyebilir ki tehdit de ediyor. Pelin'i ve annesini tehdit ediyor. O nedenle ağaya, Halis Ağa'ya veya Ferit'e, Seyran'a herhangi birine gelip bu konuyu açıklayabilir. Eğer açıklarsa zaten çok flash bir sahne olacak ama bu bölümde olur mu olmaz mı tam olarak bilemeyiz. İleriki bölümlerde olma olasılığı daha yüksek. Videomuzun sonuna geldik. Yeni bilgilendirmeleri yapmaya çalışacağız sizlere. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.